Hoş bulduk.
Buyurun Sayın Kaymakam.
Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol. Sağ ol.
Ne var yok?
Vallahi sağ olun. Yani çalışmanız, yani gerçekten istiyorsunuz yani halkına, evet doğru.
Allah razı olsun. Elimizden geleni yapıyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun. Bir şey istiyoruz. Selam.
Bazı yerler daha da bataklık.
Hepsi, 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 hepsi.
Onları da görebilseniz göz görüyle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sinekten gerçekten yatamıyoruz.
Kolay gelsin.
Yani şimdi şöyle aşağı gidebilsek iyi olur. Gerçekten var mı? Altyapı daha güzel olur.
Ya var bu şimdi bir geçici olarak kurtaralım.
Geçici olarak evet.
Ona altyapı başlayınca zaten.
Şuralar e, onları da kamyonla getirse böyle gitse o da mantıklıdır.
Hı.
Yani masrafsız.
Su yine su meselesi var. Bu şey Altyapı, altyapı.
İşte o taşların arasında çıkarıyor. Olsa daha iyi. Gördüğünüz
Bu da yapılacak. Bayağı bayağı
bayağı berbat. Var işte daha var.
Dün arabayla geldi, iki sefer.
Daha önce buraya yüz kamyon döktüm, sürekli batarlar.
Bataklı olunca yine ondan sonra sucu şey ha burası.
Ha şurası. Bir de bir ev köyün öbür tarafında hiç
Yol kenarında hafif bir şarampol olsa.
Güzel bir şey yapmış.
He, o şarampol olsa güzel olur. Doğru.
Şarampol değil mi? Yani
Ufak boruları da bu yollara koysa.
yani ufak borulara bakarız da yani dedim ki ah alt şarampolla inşallah kurtaracağız idareten.
Yoksa da bu bizim borular da var, koyabiliriz. He.
Alt, ondan sonra e, zaten ya, altyapı yapılacak burayı. Yani bu işte Yalpıdır senin bu köylere. Ondan sonra da ilerleyen zamanda da kilitli parke taşı.
Daha güzel olur.
Altyapı bitireceğim, ondan sonra kilitli parke taşı yapacağım.
O da güzel bir şey.
Yavaş yavaş gideceğiz. Sizi bu bataklıktan buradan kurtaracağız.
Bir de bu taziye evimiz var. Etrafını da böyle güzelce.
Park yaptığımız zaman olur.
He. Olsun.
Kilitli parke yaparız oraya.
Çok güzel olur.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Rahat olun.
İnşallah. Biz rahatız yani.
Allah'ın izniyle yapacağız. Yol yok. Rahat olun.
Bir de bir şey daha istiyorum. Bayağı var.
Köy mü şey?
Çok büyük. Köy merasıdır.
Tamam. Köy arası.
Gençler çok istiyorlar onu.
Hazine midir, mera mıdır?
Merhaba. Teşekkürler.
Muhtarım, başkanımız sizleri ziyaret etti. Neler söyleyeceksiniz?
Sayın Kaymakamımız bizim Büyük Sergen köye ziyarete geldi. Etrafa baktı. Bayağı yerler iyi olmadığı dairede hizmet edecek. Hizmetini bekliyoruz, inanıyoruz yapacak da.
Burada ne gibi çalışmalar yapılacak?
Vallahi kilit taşı değil, altyapı, ne bileyim işte mücür dökülecek. Yani bu sorunları gidecek. Ona çok çok teşekkür ediyorum.